Yeni bir yayında beraberiz yine arkadaşlar. İnşallah güzel bir yayın olur. Ben her zaman gibi giriş konuşmamı yapayım. İnşallah iyisinizdir. Ee, biz iyiyiz. Bomba gibiyiz. Şükürler olsun. Bugünkü yayından sonra gittik biraz top oynadık Talha'yla. Bayağı eğlendik. Bayağı sakatlandık. Şimdi de e, yayın açayım dedim. İlk geleni yine sabitleyeceğim. Bakalım kim gelecek.
Baba.
Efendim.
Açsana, Kılıç izleyecektik.
Tamam, bakacağız kızım.
Niye bakacağız dedi. Tamam ya da olur demedim.
Şimdi yayındayım. Ayarlarız. Evet, gelen yok. Herhalde herkes şu anda Galatasaray Beşiktaş maçını izliyor. Maç sonunu. Evet, yayına ilk geleni sabitleyeceğiz her zamanki gibi. Bakalım kim gelecek. İlk kim yazacak? Hoş geldiniz arkadaşlar. İki kişi var şu anda.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba dedi.
Aba mı dedin?
Tamam. Ben geldim. Uykum yoktu, geldim.
Hoş geldin. Hoş geldin. on kişi olduk.
Burada yatayım, uyuyakalırsam içersen de bir şey olmaz.
İç. Üstüne bir şey giy, üşüme.
Arkadaşlar.
Joker Mehmet. Mehmet. Selam. Hoş geldin. Kocam ne oluyor anlamadım. Ama yine de seni sabitleyelim. Çünkü ilk geleni sabitleyeceğimizi söylemiştik. Gidersen de başkasını sabitleriz. Aleyküm selam. Evet kardeşim, ee, bu kanala girerken kapıda yazıyordu ya, hakaret edici laflar konuşmayacağız, birbirimize saygılı olacağız diye. Böyle yazarak eline ne geçiyor anlamadım. Melis hoş geldin kardeşim, merhaba. Serkan Çay hoş